Hocam tekrar merhabalar.
Merhaba Ender.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. <laughs> Bir rahatsızlık soracağım hocam. Toksoplazma diye bir parazit.
Toksoplazma bir parazit. Hayvan dokularında yaşayan Toxoplasma gondii adı verilen bir parazit bu.
Evet.
Toksoplazmozda birincil konak kediler. Yani parazit kediye bulaş. Yaşam döngüsü kediler sonra insanlar. Kedilerde büyükten sonra memelileri enfekte ediyor. Enfekte etler, dışarıdaki işte kontamine gıdalar, aldığı yediği şeyler, giderlerden su içmeler falan, kirli sular kediler için tehlikeli bölgeler toksoplazma açısından. Hastalıkları gösterebilir enfekte kediler, yani semptom gösterebilirler ya da göstermeyebilirler. İshal, ateş, dehidrasyon, halsizlik, depresyon falan, gözlerde iltihaplanmalar gibi semptomları var bu hastalığın. Yalnız ilerleyen ciddi vakalarda nefes problemleri yaşıyoruz. Böyle genişlemiş lenf düğümleri falan görüyoruz. Ölümler de görülebiliyor kedilerde. Dolayısıyla ilk enfeksiyondan sonra atlatabilirsek toksoplazmayı, ki çoğunlukla atlatır, bir daha da yumurta vermiyorlar. Haliyle bulaşı durdurmuş oluyoruz. Diğer hayvanlar ve insanlar bu kuluçkalanmış yumurtaları aldıktan sonra hastalanıyorlar. Dolayısıyla bunları da kediden alıyoruz. Kedi birinci konak. Bunu nasıl alıyoruz? Kedinin dışkısıyla attığı kuluçkalanmış yumurtayı almamız lazım ya. Bunun için kontamine gıdalar oluyor aslında. İşte pişmemiş etler, sebzeler falan gibi iyi yıkanmamış, temizlenmemiş ürünler. Pişirilmemiş gıdalar da ağırlıkla alıyoruz maalesef. Toksoplazma beyin, kas ve iskelet sisteminde kistlere sebep oluyor. Dolayısıyla halk sağlığı açısından önemi büyük. Çocuk sahibi olmayı planlayan ailelerin, kedili ailelerin kedilerinde 2-3 hafta arayla antikor testleri, antijen testleri yapmamız gerekecek. Artık PCR'larımız falan var. Haliyle bu testleri yapmak çok zor değil. Planlama aşamasında daha bu testlere başvurmamız gerekiyor. Çünkü özellikle çocuk bekleyen annelerin toksoplazma ile karşılaşmaları ölümcül sonuçlara doğurur. Haliyle o ailelere toksoplazma negatif çıksa bile bütün evinizdeki kedinin bütün sorumluluğunu artık baba adayına veriyoruz. Gebeliği tamamlayana kadar, doğum gerçekleşene kadar. Toksoplazma özellikle dediğim gibi çocuk planlayan, çocuk bekleyen ailelerde çok çok önceden testlerini yapmak gereken, bilmemiz gereken bir parazitin sebep olduğu bir hastalık.
Evet hocam. Yani bu rahatsızlığın da önüne geçmek için yine sanırım iç dış parazit aşıları dediğimiz.
Ya parazitleri ne kadar geniş spektrumda uygularsanız, yani iç parazit uyguladığımız tabletleri biz sıklıkla değiştiriyoruz. Hastanın hep aynı etkene maruz kalmasını istemiyoruz tabii. Ama bu dediğim gibi bir miktar hem kontrolle hem de kedinizin aldığı, yediği, içtiği şeylere dikkat ederek önleyebileceğiniz bir durum. Ama hep söylüyorum, benim kedim evden çıkmıyor, dışarıdan hiçbir şey yemiyor, aşıları tam, parazitleri okey falan bile bazen işe yaramıyor.
Evet, anladık hocam. Çok çok teşekkür ederiz. Dikkat edeceğiz.
Rica ederim Ender'cim.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz.